Peki bu yılbaşı eğlenceleri diye yaptıkları eğlencelere bu çam ağacı, bu Noel Baba nasıl girdi? Bunda garip bir hikayesi var. Çam ağacı İskandinav putperestlerinin Odin adındaki tanrısının çam ağacına inkılap etmiş olmasıdır. Bunu da İskandinav putperestleri Hristiyanlığa soktular ve Hristiyanlara dediler ki Hazreti İsa tekrar gelecek ya, bir çam ağacına inecek. Çam ağacına inecek. Bunu da uydurdular. Yılbaşında herkesin evine bir çam ağacı koyması, Hazreti İsa çam ağacına inecek ya, olur ki bizim evdeki ağaca iner de bizim eve iner diye. Şu hurafeye bakın Allah aşkına. Allah Allah, secdeye kapanıp Allah'ım bizi ne güzel dinde yarattın ya Rabbel Alemin. Şükür senin indinde nasılsa, hamd senin indinde nasılsa bizden de öyle varit olmuş kabul eyle, biz aciziz. Şükürden aciziz. Şu dine bakın Allah aşkına.